Tatlım efendim, ne güzel gözlük.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel gözlük, böyle şeyleri de var galiba değil mi? Ee, taşlar mı var etrafında? Evet, çok şık.
Evet. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok iyiyim, harikayım.
Biraz daha e, seyirciye doğru dönebilirsin. Bu e, tarz şovların şekli bu oluyor.
Çok iyiyim.
O da çok seksi oldu şimdi o oturuşunda. Vallahi billahi. Şöyle bacak bacak üstüne atınca.
Yo. Yani beni en güzel yerlerimden seyrediyorlar işte bak.
Evet, evet, evet.
Maşallah.
Radyoda, Show Radyo'daki program çok güzel geçmişti. Aydın'la uzun uzun e, eğlence şekli ve eğlence mekanları üzerinde söyleşmiştik.
Evet.
Yine öyle yapmak istiyorum ama elimde biraz da bunları anımsayalım, tekrar dinleyelim ve eğlenelim istiyorum. Gel şu eski kliplere biraz bakalım.
Kıvrak, oynak, eller beller kıvrak, kıvrak, oynak, gönlüm
Dur, bu ne acayip, dur, ne acayip bir şey ya. Ben bunu hiç anımsamıyorum. Ne, hangi sene bu?
Bu bin dokuz yüz doksan beş.
Yapma ya. Çok güzelmiş.
Ee, e, ben de anısı çok büyük çünkü e, rahmetli Aysel Gürel yazdı sözlerine.
Kıvrak, değil mi? Oynak. Öyle mi? Aa.
Hayatımda e, ilk defa onunla e, çok sıkı fıkı olduğum bir e, kırk sekiz saatti.
Aa.
Çok mutlu geçirdik o kırk sekiz saati. E, o yüzden bu şarkının e, anısı var.
Evet. Peki ne, nasıl sözleri? Kıvrak. Ne diyorsun?
Köpüğümde sen varsın, bu bu yakarsın.
Hmm. O kadar.
Hatırlamadım. Yani hatır...
Gerisini zaten söylemeye gerek yok.
Evet.
Klipte var zaten. Görelim.
Kıvrak, kıvrak, oynak, gönlüm çok şen şakrak, aşka geldim.
Dur. Çok acayip saçlar maçlar filan ya.
Sen deli misin?
Ya o kı kı...
Buradaki bir kızda bulamazsın o saçı.
Vallahi bulsak yolarız zaten şimdi.
Sa-
Bu hatıraya ihanet ediyor diye. Evet, devam.
Anla beni.
Dur. Bu ne ayol?
Ee, elbise değil, o, o bir pantolon.
Böyle bir elbise mi var? Çıplak vücut gibi giyilen bir şey.
O da bin dokuz yüz doksan altı yıllarında e, Jean-Paul Gaultier'in çok özel bir koleksiyonu.
Ha. Aa.
Ben e, Milano'dan yeni gelmiştim o zaman.
Hmm.
E, o, onu aldım. Tabii o klibin o bölümleri de yayınlanıyordu o zaman yani.
Pantolonun üzerinde bir çıplak
Hayır, bir ceket. Cekette e, çıplak bir e, resim var.
resim var. Ha, o sen değilsin yani. Ama sen, altındaki sana baksak sen de öylesin.
E ben ondan daha iyiyim de o da fena değil.
Hmm. Evet. <laughs> Peki. <laughs> Devam.
Dur. Ne yapıyorsun? Bir şeyi mi yalıyorsun orada? Nedir? Bir e, e, örtü mü o ne?
Gümüşü parlat dediler. İlaç bulamadım, dilimle <laughs> parlatmaya çalıştım.
<laughs>
Ya biliyorsun şimdi e, çok e, kliplerin yeni çekildiği dönemler. Hani e, hani onu onu oradan ağzını bir sürt diyorlar, sürtüyorsun.
Tabii tabii. <laughs> Ee, ne, ne yapacaksın?
Daha hani müdahale de edemiyorsun.
<laughs> Yani, e, tabii tabii ne derlerse yapıyoruz. Peki de, doksanların ama doksanların klipleri hakikaten çok özgür.
O dönem.
Çok özgür.
Çok özgür canım.
Yani her, her şey var, her şey var. Şimdi böyle bir e, bir ıkınma görüyorum her şeyde. Bütün işlerde ıkınma görüyorum yani. Tamam güzel yapılıyor, ışığı, rengi filan ama devam.
Mecburen.
Dur. Mesela bak aynen bunu söylemek istiyorum. Yani herkeste bir rahatlık. Oh bir rahat nefes alma var. Oh diye yani bitmiyor. O'lar, ahlar, uhlar.
Evet, evet. Ve o çekim e, klibi T R T kendi çekti.
Bitmiyor. Aa.
O öyle bir özelliği de var.
T R T'mize bak sen.
Evet.
Değil mi? Oo, bir ferahlık. Yani değil mi? Bunu bugün bu ferahlığı sağlamak için insanlar değil mi? Su kenarlarına gidiyorlar. Ee, kayalıklara çıkıyorlar. Kimsenin olmadığı yerleri buluyorlar böyle bir oh, hani bir ferahlık. Orada sen şarkısını yapıyorsun. Her gün söylüyor. Oh diye. İşte bu ferahlık. doksanlarda bu vardı. Klipler de yeniydi. Evet. Devam edelim.
Oyalama yavrum, haydi yolun.
Bu çok modaydı ya. Bir, bir, bacaklar hep modaydı. Herkes bu bacaklar, hepimiz geçtik, evet.
Hepimiz geçtik. Çelik, ben, aklına Mustafa Sandal, o dönem herkes bir bacak arasından.
Herkes o bacaklar öyle duracak, arada duracaksın. Zorumuz neydi? Zorumuz neydi? Yani demek ki bir e, eğlence oluyordu. Çünkü o sene doksan dörtten sonra işte doksan beş falan diyorsun değil mi? O seneler. Be, benim de başladığım yıl işte doksan dördün sonu, doksan beşin başı. O seneler ekonomik kriz, doksan dört ekonomik krizi. Herkes e, perişan, perişan. Batmış millet ekonomik krizden.
Aynen.
E işte iş yerleri kapanıyor, millet işten atılıyor filan. O sırada Aydın geliyor, ooo deyince millet o bunalmışlıkla tabii dağıldı. Çok sanatçı çıktı, kaç tane müzisyen çıktı, şovmenler çıktı, işte benim gibi talk showcular çıktı vesaire vesaire.
Aynen.
Yani bir hakikaten bir eğlence, rahatlama, ferahlama. E, madem para yok oynayalım arkadaşlar.
Öyle bir şey vardı.
Aynen öyle.
Ve senin tam da e, sahne aldığın zamanlar Papyon'da.
Tabii. Evet, doksanda başladı. doksan, bin dokuz yüz doksan Şubat ayında meşhur oldum.
doksan mıydı o? Nasıl o? Meşhur oldum deyince hemen bir ayda mı bir gecede mi?
Ama e, hemen hemen daha bir ay bile sürmedi.
Hmm.
E, çok şanslıydım. Ama yerel meşhurluk.
Evet.
Hani Etiler civarı sosyete şarkıcısı.
Evet ama tabii herkes başka yerlerden geliyor oraya.
Ama gazetelerden duyulduğu için kapılardan taşıyordu insanlar.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Evet. Bir de e, tabii radyoda da konuşmuştuk bunu, çok önemli bir şey. Orada bir istikrar vardı. Yani kaç gün haftada sahne alıyordun?
Tabii. Yedi.
Hı?
Yedi.
Hakikaten mi yedi?
Aynen yedi.
Peki kaç kişilik bir kaç kişilik bir mekandı?
Hiç boşu yok. Ee, iki yüz elli kişilik mekandı.
Yapma yahu.
Evet.
iki yüz elli kişi haftada yedi gece doluyor ve kapıdan taşıyor millet.
Yedi gece. Ee, beş, üç dört ay cumartesi ve pazar, cuma günleri kapalı, dolu.
Hmm.
üç dört aya rezervasyon verilemiyor. Hmm. Hafta içine veriliyordu.
Peki ne yapıyorlardı insanlar? Yiyorlar, içiyorlar. Yemek var mıydı?
Yemek yok, hayır, eğlence.
Yemek yoktu, hayır. Eğlence, güzel.
Sadece güzel tarafı, hani insanlar e, bistroydu.
Hmm, hmm.
Yani masaların kenarında herkes e, sohbet edebiliyordu ayakta.
Ayakta. E çok güzel.
Hiç oturan yoktu.
Oturan yoktu, evet.
Evet.
E güzelmiş, çok güzelmiş. Yani ve tabii ki müthiş bir istikrar. Bu ne kadar sürdü?
Toplam böyle masalı bir kulübe transfer olmama dört sene.
Hmm. Ben ne hatırlıyorum biliyor musun? Ben yine evliydim e, o sırada ve hep evliydim zaten. Hayatımın büyük bir bölümü evli olarak geçti. Tanımıyordum seni. Eşim seni gösterdi böyle upuzun saçlarınla markette. Markette. Dedi ki o kadar tatlı bir adam ki, o kadar eğlenceli bir adam ki diye seni gösterdi o zaman. O zaman tanıdım. Galiba hemen televizyona çıkmıyordun o doksanların başında falan çıktın mı televizyon?
E, doksan beşte ilk Kanal altıda ilk denemeyi yaptım.
Hmm. Tamam, doksan altı.
Kanal altıda.
Demek ki benim o seni gördüğüm o zaman herhalde doksan altı öncesinde e, gördüm.
Evet, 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 evet.
Eşim markette gösterdi, evet. Alışveriş yapıyordun, çok tatlıydın.
doksan iki doksan üçtür o.
Hmm, hmm, hmm. Evet, inceciktin. Çok inceydin hatta.
Evet yani, a, yani elli beş kilo filandım.
Yapma yahu, elli beş hakikaten.
elli beş altmış kiloydum ama yani yirmi yaşındaydım.
Hmm, hmm. Ya.
otuz sene geçti.
Evet, evet, normal. Hepimiz kalınlaşıyoruz.
E yani.
Evet, kediler de öyle. Eve kedi alıyorsun, küçücük, sonra kocaman oluyor, kocaman. Evde besleyince tabii biz de bir biz biz de evde beslenen kediler gibiyiz yani.
Şişmanlıyor, biz de öyle. Aynen.
Evet, pekala, devam.
Dur. Ne oluyor bu etrafında bir şeyler? Her klibinde böyle bir şey var. Ne o? Birileri sana kumaş mı tutuyor? Ne yapıyor? Tam göremiyorum onu da. Ne?
Lastikli çarşaflar var ya, hani bu e, penye, e, e, ne onun bir adı var.
Lastik de... <laughs> Evet.
Likra, likra.
Likra mı? Ha.
Onu gerdiler, arkada birileri silüetini çıkarıyor.
<laughs> Ya güzelmiş.
Ben de onlara yaslanıp böyle bir sahne, yani bana sorma.
Ya.
O zaman inan <laughs> bilgim yok.
<laughs> Ay, ay, çok güzel.
Ee, Allah rahmet eylesin Mustafa Maya da öyle istemiş.
Bir de ha Mustafa Maya da Allah rahmet eylesin. Peki bir de her klibinde bir kızlar oğlanlar bir yerlerde dağılıyor.
Hala öyle.
Bir sürü insan var.
Evet. Tek olmayı sevmiyorum.
Evet, evet, evet.
Hani illa birileri olsun istiyorum.
Evet, evet. Ajda Pekkan da keşke böyle düşünse. O da hep tek başına. Yazık yahu.
Ama hiperaktif.
Evet.
Aktifim ben.
Evet, evet. Peki, devam.
Masallara kanma kuşum, üzerse eller yorulursun.
Dur. Bu da bu kuşum lakabının gelme nedeni mi bu şarkı?
Aynen öyle.
Evet. Çünkü, çünkü şarkı çok tuttu. Bunu bilmeyen yok.
Yani şöyle söyleyeyim, öyle bir dönemdi ki Televole'nin e, hükmettiği bir televizyon, magazinlerin çok olduğu bir dönem.
Hı hı hı. Hı. Hı.
Tahmini otuz tane kamera kuaförde karşısında saçım kesildi.
Yapma ya.
Evet.
O bir iddia falan mıydı?
Hayır, hayır.
Hı.
Aydın'ın saçları kesiliyor. Oo, kıyamet koptu yani.
Evet.
O magazinlerde yayınlandı. Sonra da benim.
Evet.
Ama e, şu albüm gerçekten çok değerli kişilerin çalıştığı bir albüm.
Hı. Hı. Hı.
Hani şimdi hepsi müziğin en e, tepe noktalarındaki kişiler.
Hı.
O zamanki Universal'den çıkan bir albüm. Böyle on on iki şarkılık. Gerçekten hakkını bulmuştu. O zaman bir milyon satıyorduk, bir araba hediyesi. Hep öyleydi işler.
Evet.
Yani bir milyonu hemen sattık.
Hı.
Şimdi hiç böyle...
Satılıyordu. Satılıyordu.
Evet.
Satılıyordu. İnsanlar kopya satın alıyorlardı e, ve evlerinde dinliyorlardı. Ardı ardına dinliyorlardı. Halbuki yine radyolar vardı.
Vallahi kopya yoktu o dönem.
Hayır, o kopyayı söylemiyorum.
Daha çıkmamıştı.
Yani hard kopya anlamında kopya. Yani C D örneği satın almak anlamında.
Ha evet, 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 aynen, aynen.
Kopya o yüzden söylüyorum. Yani evet, çok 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 acayip. Yani bir de e, eğlenceli bir dönem. Ekranlarda e, hayatı izleyişimiz böyleydi. Herkes bir eğlence bir eğlence. Hakikaten aşklar, meşkler. Tabii bu e, tabii ki magazinler falan iyi etkisi de oldu, kötü etkisi de oldu. Fakat bu saçının otuz kamerayla kesilmesi çok acayipmiş.
Evet, acayip bir şey.
Evet.
Vay be. Bir örnek verdiler mi sana?
Ve arkasından
Saçından falan bir parça filan bir tür. Çok güzel saçı.
yok öyle yani çok uzundu ama e, çıktı bir ay içinde bir milyon sattı.
Hı. Hı.
Böyle kurdeleye bağlı bir araba geldi.
Maşallah.
Hayırlı uğurlu olsun diye.
Maşallah.
Tabii e, korkunç dediğiniz o dönem aynı şirkette olduğum Rafet El Roman Sibel Can yani yedi sekiz milyon satıyor.
Korkunç bir sayı. Hı. Yoktu ya, o kadar rakam var mıydı?
Evet, evet, evet. Gerçekten satıyorlardı.
Hı. Yani.
E, gerçekten bakın e, bunların hepsi kayıtlıdır o dönem.
Hı.
Şimdi kalmadığı için konuşabiliriz. Raks müzikte vardı.
Hı. Hı. Çok acayip hakikaten ya. E, bir de e, senin için de özel bir durum tabii ki. Çünkü her zaman bir e, özellikle kulüp, kulüplerde sahne alan, kulüplere çok iş yaptıran e, sanatkarların albümde şansının yaver gitmediği söylenir.
Aynen.
Bu birçok sanatçının başının belasıdır. Örnekse e, sen, senin gibi kulüp işi, e, canlı performansı çok yüksek, çok iyi olan insanlar nedense ya bunlar çok iyi de işte albümleri satmıyor. Albümleri iyi satanların da kulüplerde işi yaver gitmiyor gibi bir kaderden söz edilir. Örnekse e, Kenan Doğulu bunu yıkmak için ne kadar uğraşmıştır. Kenan'ın herkes, herkes Kenan'la ilgili e, derdi ki ya bu Kenan'ın sahne performansı muhteşem, o kadar eğlenceli, bu kadar güzel ki fakat albümleri satmıyor.
Evet.
Seninle ilgili söylenirdi, albümleri satmıyor ama sahnesi muhteşem, çok başarılı filan. Bu galiba o kaderi yıktığın, kırdığın albüm.
Kırdım, kırdım, kırdığım şarkı.
Hmm, evet, peki devam.
Derinden yorulursun masallara kanma kuşum üzerse.
Vay be! Vay!
Çok güzel.
Kuşum klibi de çok güzelmiş ya, rengarenk ama kısa saç da yakışmış orada ha, maşallah.
Evet, evet.
Çok yakışıklısın hakikaten. Maşallah. Peki gel şimdi de yeni şarkıya bakalım. Yeni bir şarkı var.
Evet.
Şarkının adı Moda. Hangi moda bu? Semt olan moda mı yoksa moda mı?
Ee, e, bu bildiğin e, moda, kıyafet modasından çıkan bir moda.
Bildiğimiz moda.
Sözleri Ayla Çelik'le Hakkı Yalçın yazdı.
Hmm.
Müziği de Ayla Çelik yaptı. Aranjesi de, düzenleme de Okay Barış'a ait.
Çoksa Okay Barış'a bayılıyoruz.
Müthiş bir adam.
Bayılıyorum. Biz de sahne aldı burada.
Müthiş. Biliyorum, bilmem.
Kabaremizde. Aynı zamanda, ay canım efendim.
O gün çalışıyordum, gelemedim. Çok.
Aynı zamanda e, geçen gün e, programımıza da e, konuk oldu. Kemal Yıldız çekmiş klibi de.
Evet.
Bakalım nasıl bir klipmiş.
Doğru yola girip hata.
Dur! Çocuklar çok eğlenceli.
Çok.
Senden fazla göstermiş zaten yönetmen onları.
Ben öyle istedim.
Öyle mi?
Çok eğlendim.
Hı hı.
Hani orada çok eğlenince dedim ki yani onları daha fazla görün.
Evet.
Benim artık beni tanıyorlar. Görünmesem de fazla olur dedim.
Evet. Evet. Tabii yeni değilsin. Ye- yeniyi göstermek lazım insanların beynine nakşetmek için değil mi?
Aynen. Evet, evet, evet.
Evet. Pekala. Mesela röportajlardan bölüm. Zaten e, söylediğin şeyler. E, bu e, niye iki bin on yedide demişsin ki en büyük hatayı yurt dışına giderek yaptım? Halbuki huzur bulmaya gitmiştim.
E çok e, yani şöyle hani
Ne zaman yurt dışına gitti o bilmiyorum bunu.
iki bin on dörtte topladım pılımı pırtımı gittim işte.
Allah Allah.
Üç yıl kaldım döndüm.
Hmm.
Hani yapamadım orada.
Hmm.
Evlendim pasaport oturum için.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Ev aldım.
Hmm.
Bayağı başladım yaşamaya ama
Neresiydi bu?
ben Almanya'ya gittim ama evi Amsterdam'da aldım.
Almanya'ya gittin. Ha. İyi yaptın. Çok orası.
Sonra baktım yani istediğim gibi yürümedi. Hani umdu, yani on beş yaşından beri, on altı yaşından beri gittiğim ne Almanya Almanya'ydı, ne Amsterdam Amsterdam'dı.
Hmm.
Turistken daha iyiymiş.
Evet.
O yüzden dedim ki olmuyor, hadi yallah geri.
Hmm.
Evi de sattım.
Hmm.
Pasaportu, oturumumu da geri verdim.
Aa.
Boşandım, döndüm.
İyi yapmışsın. Bu belki bizim acaba e, mizacımızla ilgili mi? Yani çünkü e, bazı ülkelerin insanlarına bakıyorsun, bir sorumluluk hissetmiyorlar.
Şimdi hayatım, akşam yediden sonra kimseyi arayamıyorsun, istemiyorlar.
Yani şehirle ilgili, şeyle ilgili.
Böyle kuralları var.
Hmm.
Gerçekten.
Yediden sonra.
Evet. Kolay kolay arayamazsın. Almanya'da yaşayan Türklere sorun. Amsterdam'da veyahut da oralarda yaşayan arayamazsın yani.
Hmm.
Sana telefon açıyor, yemeğe davet etmiş. Kaç köfte, kaç patates yersin diyor. Ulan diyorum ben yanlış mı anlıyorum?
<laughs>
Acaba dur dedim, duştayım, bir kapağı bir Türk arkada dedim bu bana köfte patates. Evet.
Ee?
Ki hiçbir şey ikram etmeden çikolatalar orada duruyor. <coughs> Elim gidiyor. İlla o sana ikram. Yani kurallar bizden asla aynı değil.
Ya bu ne canım böyle biliyorum, evet.
Samimiyet de aynı değil. Ha özgürlük belki bizden daha iyi ama üç sene dayanabildim. Dedim ki benim e, yaşayıp doğduğum, büyüdüğüm ve öleceğim yer Türkiye'ymiş.
Ya. Evet. Canım efendim, evet hakikaten.
Yani gerçekten e, pılımı pırtımı topladım.
Hmm.
İnan tatile bile gitmiyorum.
Hmm.
E, sinirim bozulmuş. Evet öyle oluyor. Ben de e, yurt dışında okurken böyleydi. Deli oluyordum ya.
Evet.
Evet bu çok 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 fena bir şey. Peki akşam yediden sonra niye arayamıyoruz? Mesela seni canım çekti, arayamaz mıyım?
Öyle sevmezler. Ya canım çok yakınsan arayabilirsin ama ben yakını da arayamıyordum.
Ha, yakınsan ararsın herhalde.
Gözüm şişti bu kadar. Bir gözüm kapandı.
Evet. Hı.
Ee, bir, bir böcek mi ısırmış ne ısırmış?
Hı.
Acilde mal gibi bekletiyor. Ölüyorum ayol.
Hı.
Meğerse ambulanssız gelmediğin zaman öyle bekliyormuşsun.
Evet.
Ambulansla girersen acil oluyormuş.
Hı. Hı.
Hani şimdi burada biz öyle değiliz yani.
Evet evet. Benim de başım çok çok fena.
Hani anlatmakla bitmez.
Evet. O.